Hoş geldiniz. Önceki videomda zamanın değeriyle ilgili konuşmuştum. Şimdi bir günlük programdan bahsedeceğim. Bir kere Müslüman bir gencin hayatı sabah uyandığı zaman neyle başlıyor? Sabah namazıyla başlıyor. Sabah namazına kalktınız. Ee, işte namazınızı kıldınız. Ondan sonra duanızı ettiniz. Kur'an'ınızı okudunuz. Ve Kur'an'ı okuduğunuz zaman da tefekkür ederek okumaya gayret edelim ki daha bir tesirli olsun bizim üzerimizde. Kur'an'ı anlamaya çalışacağız. Meal okuyacağız ama meali tek başına okumayacağız. Tefsirle beraber okuyacağız. Çünkü e, yani tek mealli anlamak için bizim e, bilgi düzeyimiz yeterli değil. Tefsirlerden yararlanacağız. Hadis ve sünnet çalışmaları yapacağız. Bakacağız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne yapmış hayatında, bize neleri emretmiş, neleri yapmış, nelerden uyarmış, bunları yapmayın demiş. Bu gibi şeylere de dikkat edeceğiz. Bu çalışmaları da yapacağız. Sahabe hayatı çalışması yapacağız. Sahabelerimiz ne yapıyormuş? Hani gerçekten bunu bilmek çok önemli. Hangi durum karşısında tepki verilmiş? Günah işlediği zaman ne yapmış? Nasıl tövbe etmiş? Bunları e, yaparsak daha güzel olur. Böylelikle örnek bir yaşam e, nasıl olur görmüş olacağız. Hem bunu Peygamber Efendimizin hayatını anlayarak, okuyarak göreceğiz. Hem de sahabelerin hayatını okuyarak göreceğiz. Yani bu konuda hani kaynak yetersizliği olduğunu düşünmüyorum. Hem internette hem de kitaplarda birçok e, şeyde e, Peygamber Efendimizin hayatı olsun, olaylara verdiği tepkiler olsun, sahabiler olsun. E, bunlar birçok kaynakta var ve anlatılıyor. Ve günlük bir rutin okumamız olması lazım bunların dışında. Mesela uzmanlaşmak istediğiniz bir alanla ilgili e, kitapları alın ve okuyun. Veya videoları izleyin. Böyle bir günlük bir rutin yapın. E, yüz sayfa en az okunması öneriliyor ama ben çok yüz sayfa yani okumanız çok hızlı olacak yüz sayfa okuyasınız. Hani bence yirmi beş sayfa en az e, hiç okumayan topluluk <laughs> olarak en az böyle yirmi beş elli sayfa arası okunmasını tavsiye ederim. De güzel de olur yani. Sonra zaten bunu yavaş yavaş arttırırsınız. Zaten eğer e, küçüklükten beri bir okuma alışkanlığınız varsa yüz sayfa sizin için bir problem olmayacaktır. Ama yoksa zor olacak. Ve notlama çalışması diyoruz. Notlama çalışması da nasıl olacak? Ee, okuduğumuz metinlerde mutlaka not almamız lazım. Yani küçük bir orada bir ana düşüncesini aldım mı yazmanız lazım ki köşesine sonradan dönüp baktığınız zaman oradan ne anlatıldı aklınıza bulunsun ya da altını çizmeniz daha iyi olacaktır.
Namaz ve aile programında ise e, Müslüman bir genç e, vakit namazlarını e, camide kılmaya gayret gösterirse çok iyi olur. Zaten işte o cemaat ruhu çok önemli camiye gidildiği zaman. Camiye gidemediği günlerde de ne yapacak? Ailesiyle cemaat yapabilir. Bu da ev halkıyla güzel bir birliktelik olacak. Muhabbetlerini arttırmış olacak böylelikle. İslami görev ve sorumluluk programı. Bu nasıl olacak? Müslüman genç evdeyken hani her türlü teknolojik imkanı kullanarak İslami vazifeleri yerine getirmeye çalışacak. İşte tebliğ, davet, emril bil maruf ve nehy anil münker vazifelerini günaha düşmemek şartıyla internet ve sosyal medyada mükemmel bir şekilde bence yapabilir. Ve hani bunu yapamıyorsanız bile dijital ortamlarda gerçekten e, dersler oluyor. Bunlardan da faydalanabilirsiniz. Böylelikle ne olacak? Böyle dizilere, filmlere veya oyunlara çok fazla dalmamış olacağız. Vaktimiz verimli geçmiş olacak. Evet, infak programı. İnfak edeceğiz arkadaşlar. Yani adeta tek başımıza bir yardım kuruluşu olacağız ki zaten e, birçok yardım kuruluşu var. Onlara böyle belli ufak miktarlarda da yardım yapıldığı zaman e, gayet güzel oluyor. Böyle çevremizde ihtiyaç sahipleri var mı yok mu bakacağız. Kıyafet, erzak, bu tarz şeyleri şeylerle yardım etmeye gayret edeceğiz. Temizlik ve spor programı. Müslüman genç hem temizliğe hem de sağlığına çok önem gösterecek. Aynı zamanda da bir spor programı da oluşturması güzel bir şey. En basitten hiçbir şey yapamıyorsanız bile e, hani günlük olarak bir yürüyüşe çıkabilirsiniz. Hani yarım saat, bir saat arası bir yürüyüşe çıkabilirsiniz. Veya işte kendi yöneldiğiniz bir sporla e, spor olabilir. Böylelikle e, ya zaten sağlıklı bir vücut sağlıklı bir zihni de oluşturuyor. Hem tembelliğimiz atılacak hem de kendimizi iyi hissetmiş olacağız sporla. Bazıları böyle şey diyor mesela namaza spor falan gözüyle bakılıyor ama namaz bir ibadet bence, bir spor değil. Bunu da doğru bulmuyorum. Yani çünkü ben namazı bana faydalı olduğum için değil, Allah emrettiği için kılıyorum yani. Ve en sonda muhasebe programı var. E nasıl olacak? Kendimizi muhasebe edeceğiz. Acaba günü planlı geçirebildim mi? Veya yaptığım planları hayata uygulayabildim mi? Ve yaptığım planlar için Allah'tan yardım talebinde bulundum mu? Yani uygulamadığımız bir planın işe yaramasını bekleyemeyiz.
Yani şöyle de bir şey yapmayın. Sürekli plan kurup kurup yapmama gibi bir şey yapmayın. Bu tehlikeli bir şeydir. Çünkü bir şeyleri yaptığını, o planı uyguladığınız zaman kendinizi iyi hissedersiniz. Yapmadığınız zaman, aa böyle yapacağım, şöyle yapacağım dediğiniz zaman ve yapmadığınız zaman bu size olumsuz bir e, durum oluşturacak. Ben hiçbir şey yapamıyorum kafasına girebileceksiniz. Dün geçti, yarın da geleceği belli değil. İslam'ı yaşayacaksanız şimdi yaşamaya gayret edin. Yani neyi düzeltmeye çalışacaksanız şimdi düzeltin. Bir değişim ve dönüşüm yapacaksanız da şimdi yapın. Allah'a emanet olun.